Herkese merhaba, A S F Renault Dacia'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçmişin ikonik tasarımını geleceğin teknolojisiyle birleştiren Renault beşi yakından inceliyor olacağız. İncelememize başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk bakışta Renault beşin retro tasarımı dikkatleri üzerine çekiyor. yetmişli yılların efsane modeli modern dokunuşlarla yeniden hayat bulmuş diyebiliriz. Önde yer alan ve şarj durumunu gösteren aydınlatmalı beş işareti yalnızca estetik değil, aynı zamanda işlevsel bir detay. Kabarık çamurluklar, sade ama güçlü çizgiler ve klasik modelden ilham alan far tasarımıyla Renault beş yollarda kendine özgü bir karakter ortaya koyuyor. Renault beş sarı pop rengiyle dikkatleri üzerine çekiyor ve tabii ki jantlar. on sekiz inçlik jantlarıyla sportif ve stil sahibi bir görünüm sunuyor. İç mekana geçtiğimizde bize hem nostaljik hem de son derece modern bir atmosfer karşılıyor. Google destekli Open R-Link sistemi, on inçlik dijital gösterge ekranı ve on inçlik multimedya ekranıyla tüm kontroller parmaklarınızın ucunda. Koltuk döşemelerinde kullanılan geri dönüştürülmüş kumaşlar ile hem doğa dostu hem de konforlu bir iç mekan sunuyor. Performansa geldiğimizde Renault beş iki farklı batarya seçeneğiyle sunuluyor. kırk kilowatt batarya yüz yirmi beygir güç sağlıyor ve yaklaşık üç yüz on iki kilometre menzil sunuyor. Daha güçlü olan elli iki kilowatt batarya ise yüz elli beygir gücünde ve tek şarjla yaklaşık dört yüz kilometre menzil vaat ediyor. Sıfırdan saatte yüz kilometre hıza ise yaklaşık sekiz saniyede ulaşıyor. Kısacası bu küçük şehir otomobili oldukça çevik ve enerjik. Şehir hayatına ayak uydurabilen, park etmesi kolay ve kullanımı keyifli bir model arıyorsanız Renault beş tam size göre. Aracımızı yakından incelemek ve bir kahvemizi içmek için sizleri de A S F Renault Dacia showroomlarımıza bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.